Yeni bin dört yüz elli V P çekilişime katılmak için yapmanız gerekenler çok basit. Kanalıma abone ol, bildirimleri aç, videoma bir adet beğeni bırak. Video ile alakalı videoma normal bir iki adet yorum yazabilirsiniz. ikiden fazla yorum kabul edilmiyor. ikiden fazla yorum atmayı denemeyin. Aynı zamanda Discord adresimde ekstra bir bin dört yüz elli V P çekilişi var. Katılmak için açıklamalardan Discord adresime gelerek siz de katılabilirsiniz. Dilerseniz hemen şimdi videomuza geçelim. İyi seyirler, iyi eğlenceler. Evet selamlar gençler, kanalıma hoş geldiniz, ben Berk. Bugün sizlerle beraber Valorant ama demirden ölümsüze serimize kaldığımız yerden görmüş olduğunuz gibi devam ediyoruz. Demirden ölümsüzeye kasmış olduğumuz hesabımızın son rankı gümüş iki idi arkadaşlar. Gümüş ikide kırk iki puanda kaldık. Fakat tabii ki de ben bu hesapla yayında da oynuyorum. Yayınlarıma gelmek istiyorsanız açıklamalarda Twitch adresimi bulabilirsiniz. Aynı zamanda bu akşam saat sekiz buçuk dokuz gibi Twitch T V Berk Yüncü adresimde Demirden Ölümsüz serisine kaldığımız yerden devam edeceğiz. Yani akşam saat sekiz buçuk gibi Twitch canlı yayınıma gelmeyi unutmayın. Dilerseniz hiçbir şekilde vakit kaybetmeden dereceli maçımıza girelim. İyi seyirler. Evet, dereceli maçımıza giriyoruz. Görmüş olduğunuz gibi artık Gold'ların elosuna gelmişiz. Sonunda Gold kardeşlerimizin ve Silver üç kardeşlerimizin elosuna geldik. Bakalım Silver üç ve Gold elo nasıl bir eloymuş. En son iki sene önce çıktım bu ranklardan arkadaşlar ve iki seneden beri hiçbir şekilde gerçek anlamda rank kasmadım yani. Hep Immortal olduğum için Immortal, Immortal, Immortal öyle takıldım yani ben. S A iyi, oha, iyi oyunlar dileyen var. Aleykümselam, iyi oyunlar yazalım biz de. Ama bıçağımız yok ya. Hesaba sizce bıçak olarak ne almalıyız? Bunu yorumlar kısmına yazsanız arkadaşlar. Gerçekten böyle bıçaktan anlayanlar kaliteli bir bıçak önerisi yapsanız da bu hesaba. Harbiden böyle en çok beğeni alan bıçak yorumunu yapacağım arkadaşlar. Bakın. Antep, Antep şekli yok. Adam yok. Deş boşuna mı gitti? Vur. Allah Allah, takıma bak ya. Adam dokunamadım bile kimseye. Turu aldırdılar lan. <laughs>
Ne büyük adam ya. Ben her şeyde biliyorum amına koyayım ya.
Marshall'da kostüm var mı? Aa, uçan domuzcuk kostümümüz varmış Marshall'da. O zaman bir Marshall timing geldi. Lan orada ne yapıyorsun?
Bir düşman kaldı.
<laughs> No no diyor. <laughs> Abi adama diyorum gel kaçma, çocuk bana.
Bana now now diyor. Yok diyor. Now now diyor.
Ben bir tane bak zınklattım bir tane. İzle. Adam da vandal var abi. Ya kanka bana oradan. Ay. <laughs> Tam diyecektim bak ya kardeşim bana oradan ne sıkıyorsun derken adamın kafaya bir tane koydum ya. Şurada bir tane geçmiş olabilir ha.
İş kafada bitiyor. Bakın şimdi. Bir düşman kaldı.
Tertemiz abi. Tertemiz. Yeni vandal kostümümüzü de aldık. Uçuyor.
Duvar kuruldu.
Yani cep <laughs> çocuğun nick'e baksana abi, ne bekliyorsun ki zaten yani.
Eğlence bitti.
Heal var mı?
Bir düşman kaldı.
Helal. <laughs> Takım arkadaşım hızlı bir şekilde yardım istedim. Benim bu Vandal'ı düşürmemem lazım. Gerçekten bu Vandal çok güzel Vandal harbiden.
Düşmanınla göz göze.
Yani geçen gün aldım.
Daha bir nişanı.
Şuradan videosunu izleyebilirsiniz ya da kanalımda aratarak izleyebilirsiniz. Neptune Vandal aldım arkadaşlar. Bu adamlar A gelecekler. Şimdi şuraya bak, beş kişi cross'u diye düşünüyorum. Acaba doğru mu düşünüyorum, yanlış mı düşünüyorum? Evet. <laughs>
Oğlum görüyor musun? Hile mi var lan sen?
Arkadaşlar bir şey söyleyeyim. Harbiden hile gibi değil miyim şu anda? Allah'ım yarabbim ya.
Gözlerini kapatalım. Üç.
Ananı avradını. Harbi korktum.
Dostlarımı
Hocam harbi korktum şimdi. Arkamdan bir tane zınk attı çocuk bana. Ama üç tane kill kafi midir? Adam olana çok bile. O yüzden bize az.
Son otuz saniye.
Enteresan bir konuşmalar oluyor beş on dakikada.
Beyler, Stinger'da, Spectre'da, Bulldog'da, Guardian'da, Phantom'da, Vandal'da, Marshal'da, Operatör'de, R S'de, Odin'de, Judge'da Osman olan var mı?
Sus. Sus.
Yılanlı mıdır? Timsahlı mı? Of, timsahlı Judge mı peki?
Aa, kaçsanız alırdınız belki.
Judge yani. Hocam harbi yani Judge falan filan güçlü arkadaşlar, bayağı güçlü.
Falan filan dersin.
Eğlence bitti.
Bunu yaptım. Heal var mı?
Senin için.
Sağ ol. Solda solda. Ay Ace.
Bir düşman kaldı.
Yapma güzel kardeşim. Oynama güzel kardeşim.
Yapma be oğlum be. Yapma be oğlum be. Ace gitti lan. Bu arada siz de bu kostümleri ucuz ve güvenilir şekilde almak istiyorsanız açıklamalardaki oynasa nokta com'dan alabilirsiniz arkadaşlar. Bunu yapacağını biliyordum. Bunu da size söylemek istedim yani.
on dakika abi diyor, dayı diyor, on beşinci dakika küfür ediyor.
Gerçekten oraya mı geçtin? Harbi mi yani? Adam oraya geçmiş, haberim yok abi. Smoke içine yani. Ha, koşuyor koşuyor. <laughs> Ulan ya. Bu şerif var ya arkadaşlar, harbi uğur şerifi yani. Bunu alın ve maç kazanın. Bak denesenize. Bu şerifi eğer elinde olan varsa bu videodan sonra bu şerifi alsınlar, taksınlar ve de dereceli maça girsinler. Kazanıyor musunuz, kaybediyor musunuz? Sonra da yorumlar kısmına yazarsınız daha sonrasında. Hepsini okuyorum biliyorsunuz ki. <laughs> Adam öldü lan. Adamı daha mermi dokunduramadan öldü.
Ya Reis bir yürü git kanka ya. <laughs> Ya Sage bir yürü git kanka ya.
Bir düşman kaldı.
Aha.
Üç.
Öldürdün lan. Hocam no scope atmadım mı peki? Oh helal. Evet, bu turda yapacağımız hareket belli.
Teşekkürler.
Bak bu hareket gizli harekettir. Jett alıp yağmacı vandal almak. Bu hareket gizli harekettir abi. Ama beyaz yağmacı vandal almak.
A'da düşman görüldü. Rakip öldürüldü. Spike A'da düştü.
Kardeşim bunlar niye burada üç kişiler ya? Selamünaleyküm.
Bir düşman kaldı. Şifacı indi.
Bura Elo Spectre. Bu ne Spectre, ne yapayım ben? Helal lan kardeşlerim size. Vallahi helal olsun, bravo. Omen'den dünyanın en iyi flash'ını istedim. Bakalım atabilecek mi Omen kardeşimiz? G G. Şimdi Twitch adresimin linkini de böyle paylaşıyorum. Ufaktan bir reklam şekli, anladın mı? <laughs> Ve ilk maçımızı kazanmış oluyoruz. Bakalım kaç puan verecek bizlere. Tabii ki de M V P Demir Yüncü olarak. yirmi dört K P aldık ve rankımıza bakalım. Gold. Evet, güzel bir maçtı. Hemen ikinci maçımıza geçelim. Evet, şu an takıma platlar falan geliyor abi. Ne oluyor? Oyun B gibi. Şöyle geldim. Aa, adam burada lan.
Bir düşman kaldı. Tertemiz.
Sage ne yapıyorsun oğlum orada? <laughs> Üstüme çıkmış çocuk ya. Hiç mi A yok? Bir tane bile mi? O ne lan?
İş kafada bitiyor.
O neymiş oğlum öyle, çocuk A F K mı acaba? Benim arka olduğumu biliyorlar mı?
Bir düşman kaldı.
Bu bir. seksen.
Spike B'de düştü.
Ah lan kanka, onu da vursam var ya çok temiz olacaktı var ya. Öf. Helal.
Öyle kolay kolay ölmem.
Bu takımda işi var. Olmuş olmuş yani. Harbi olgunlaşmış takım. Takımdan bir yitik operatör buldum. on numara beş yıldız. Takımdan harbi dızlıyorum yani. Hadi bir tane A gelsin şöyle bir tane vurayım ya. Vallahi. Çok iyi be. Harbi çok iyi.
Spike A'da düştü.
Spike bizde aldı. Aldı Spike'ı. <laughs> Gördünüz mü Spike alışını?
Neyse ne.
Helal be. Aha. O neymiş lan? <laughs> Oğlum benim bu smoke vuruşlarım ne olacak ya böyle harbiden. Rap dedim Jett. Tamam kardeşim rap sen.
Görüş kısıtlanıyor. Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Çözebilirsin. <laughs> Oğlum ne yaptın lan? O kadar iyi oynamakla o kadar kötü oynamak arasında kaldı ki. N T abi. Operatör aldık ama elimizdeki... Aha bak sprey duyuyor. Abi sprey basmayın ya oyun başlarken. Harbi basmayın yani. Adam bana hayatının infosunu veriyor, anladın mı? O kadar net bir info ki sprey basmak. Kanka oha! Helal takım. Takım yine turu almayı başardı.
Sol gözüne yumruğu kodumu bayıltırım.
Bir tane daha var oğlum ya.
Al işte seni.
Çok korkunç ilerliyorum şu an. İki tane C T var.
Biri gitti.
Oy. Arka. Sen Şerif bıraksan mı acaba? Harbiden yani. Aa! <laughs> Hayır. Helal. <laughs> Nereye kaçıyor mesela şu an? Harbiden.
Ne oldu lan, nereye geldik biz ya?
Harbi sana bir sormak isterim güzel kardeşim. Nereye doğru kaçıyorsun, anladın mı? Mutfak girdim. Mutfak gelecek var mıdır? Aha geliyor lan. Hocam hocam.
Bir düşman kaldı.
Bro. İnanılmaz ya çocuk. Nice. Tertemiz. Yalnız şimdi bu maç da bayağı güzeldi. Önceki maç da bayağı güzeldi. Takımlar güzel gelince fark ettiniz mi bilmiyorum ama gold ve gümüş ve plat rankı fark etmiyor abi. Harbiden takım güzel geldiği zaman on numara maç.
Mi oynamak istiyorsunuz?
Bak. Oğlum adam zannettim lan onu.
Tüh.
Aha.
Şifacı indi.
<laughs> Oğlum harbisi. Ah lan onu vursam var ya son turda şov yapacaktım ya. Olsun, on sekiz kill üç tane asist bizim için kafi midir? Bizim için kafidir abi. Hocam nereye bakıyorsunuz? Abo. G G. Biliyorsunuz ki akşam saat sekiz buçukta hatta dokuz gibi de olabilir. Yani sekiz buçuk dokuz gibi Twitch T V Berk Yüncü adresine canlı yayındayım. Gümüş ikiden bakalım Gold'a doğru kasacağız. Akşam yayına gelmeyi unutmayın. Evet, beni izlemiş olduğunuz için çok teşekkürler. Bu da böyle Demirden Ölümsüze serisinin yeni bir bölümüydü. Umarım videodan bolca keyif almışsınızdır. Açıklamalardan ucuz ve güvenilir V P alabilirsiniz. Discord adresime katılabilirsiniz ve Twitch adresimi takip edebilirsiniz. Saat altıda iniyor yayında. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.
Yayını terk ediyorum, yeter artık.
You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different? Man, you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're irresponsible. Too many obstacles, you gotta stop it, yo. You gotta take it slow, you can't be a pro, don't waste your time no more. Who the fuck are you to tell me what to do? I don't give a damn if you say you disapprove. I'm gonna make my move, I'm gonna make it soon. And I'll do it cause it's what